Zekai Dikici, Ömer Çakar, Ömer Girgin, Muratcan Er Yılmaz, Erolcan Yavuz, Alperen Enes Ural, Eren Dağ, Alperen Koca Yavuz. Dokuz çocuk MESEM programı kapsamındaki iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. Biz de bugün patronların zenginleşmesi uğruna çocukları yoğun sömürüye maruz bırakan, devlet eliyle çocuk işçiliğini yasallaştıran ve gençliğin ölümüne sebep olan bu programın milli mimarı Milli Eğitim Bakanlığı'nın önündeyiz.
iki bin ikiden bu yana sürdürülen eğitim politikalarıyla gençler beceri geliştirmekten uzak ve bilim dışı içeriklerle kuşatılmış durumdalar. Kapitalistlerin ucuz iş gücü ihtiyacını karşılamaya hizmet eden bir eğitim anlayışına mahkum edilmiş durumdalar. MESEM programı da çocuk emeğinin sömürülmesini yasal bir eğitim programıyla meşrulaştırarak her yaştan öğrenciyi ağır çalışma koşullarına sürüklüyor. Adeta patronlar ve iktidar eti de kemiği de sizin diyerek çocukların sağlıklarını, çocukluklarını, gençliklerini sermayenin kâr hırsına feda ediyor. Haftanın dört günü iş yerinde, sadece bir günü okulda teorik eğitim alan öğrenciler düşük ücretlerle çalıştırılıyor. Hatta patronların çoğu bu mevzuata dahi uymuyor. MESEM öğrencileri pek çok işletmede haftanın altı yedi günü çalıştırılıyor. Ücretlerin işsizlik sigortası fonundan karşılanması bu programı sermaye için bedava iş gücü haline getiriyor. Raporumuzda MESEM'lerin en temel sorunlarını ortaya koyuyoruz. Alınmayan işçi sağlığı ve güvenliği önlemleri, denetimsizlik, sermayeye aktarılan kaynaklar, yolsuzluklar ve usulsüzlükler.
Bugün MESEM'ler projesiyle Türkiye'deki sermayeye, burada üretim yapanlara küçük ve orta ölçekli işletmelerde çocukların sınırsızca sömürülebileceği alanlar açıyorlar. Ve çocuklarımız o izbe atölyelerde baskıyla, şiddetle ve iş cinayetleriyle karşı karşıya kalıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önce ifade ettiği bir söz var. Diyor ki, sermaye bizden ne istiyorsa, hangi koşullarda istiyorsa biz MESEM'li öğrencileri onlara iş gücü olarak vermeye hazırız. Yeter ki üretim olsun, yeter ki Para kazanılsın yeter ki fabrikalar, atölyeler üretim yapsın. Peki bu çocuklar, bu yaştaki çocuklar o izbe atölyelerde hangi koşullarda çalışıyorlar? Neler yaşıyorlar? Denetlenmeye gelince, denetime gelince yok. Çocuktan işçi olmaz. on yaşında, on bir yaşında, on iki yaşında çocukları atölyelerde kamunun parasını verdiği, işsizlik sigortasından parasını ödediği ücretlerle patronların kasalarını doldurdukları bir sistemle karşı karşıyayız. Bir an önce MESEM projelerini iptal edin. Mesleki edindirme adı altında çocuklarımızın vahşice çalıştırılmasını, oralarda iş cinayetlerinde katledilmesini asla kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz diye buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sermaye trilyonlarca vergi kaynağını affeden, oralara ucuz krediler veren, oralara bedelsiz arsalar veren, sigorta primlerini affeden Maliye Bakanlığı ve iktidar, ama çocuklarımızın da ucuz işçi olarak bu atölyelerde çürümesine dair politikalarını hayata geçiriyor. Her çocuğun bir öğün ücretsiz yemek hakkını vermek yerine tekellere, uluslararası tekellere, yerli tekellere çok büyük kaynaklar aktarılıyor. Ve okullarda eğitim sistemi, oradaki temizlik işleri, oradaki bakım işleri okulların bütünüyle ailelerin sırtına yükleniyor. Biz buna itiraz ediyoruz, buna isyan ediyoruz, buna karşı mücadele çağrısı yapıyoruz. Biraz önce genç kardeşimizin, yoldaşımızın ifade ettiği gibi Türkiye'deki bilim insanlarına, sendikalara, emek örgütlerine, akademisyenlere çağrımız şudur. Çocuklarımızın geleceği ya MESEM'lerde karartılıyor ya da mahallelerde uyuşturucu çetelerin eline düşerek hayatları karartılıyor. Parasız, bilimsel, demokratik, ana dilde bir eğitim için birlikte mücadele vermemiz gerekiyor. Çocuk işçiliğinin yasaklanması için birlikte mücadele vermemiz gerekiyor.
İş, bilim, özgürlük! İş, bilim, özgürlük!